Merhaba sevgili dostlar. İkinci videomuzda yani hukukun çeşitli tanımlarıyla beraberiz. Arkadaşlar bakın bu sefer şöyle yapacağız. Kitabi tanım ben sizden istemeyeceğim. Elden geldiği kadar tanımları hep birlikte yapacağız ki kalıcılığını sağlayalım. Mesela hukukun çeşitli tanımları dediğimiz anda Ö S Y M şimdiye kadar dört ana tanım kullanmış ve dört ana tanımdan da sadece bir tanesinden iki tane bir lisans, bir tane ön lisans sorusu sormuş. Ancak biz tanım sayısını sekize çıkaracağız. Hocam neden derseniz yaprak testlerde, denemelerde sık sık karşınıza gelecek. Hani Ö S Y M şunu sorar, şunu sormaz temel hukuktan deme gibi bir lüksümüz yok. Onun için biz işimizi eksiksiz yapalım, işimizi kolaylaştıralım, sorularımızı rahatlıkla çözelim. Arkadaşlar bakın hukukun çeşitli tanımlarından birincisinin adı pozitif, diğer adıyla müsbet, diğer adıyla olan hukuk. Kitabi tanım şu. Bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan yazılı, yazısız hukuk kurallarının tümünü ifade eden en geniş hukuk tanımı diye uzar gider. Ancak bizim böyle bir tanıma ihtiyacımız yok. Geldim buraya. Bakın arkadaşlar diyorum ki pozitif hukuk, diğer adı müsbet yani olumlu, diğer adı ise olan yani şu anda. O zaman ben size soruyorum. Arkadaşlar olan hukuk dediğim anda ilk aklınıza gelen nedir? Şu anda. O zaman birinci kelimeyi şöyle diyelim mi? Olan hukuk bir, yürürlükte, yürürlükte bulunan. Bulunan. E peki ben size yürürlükte bulunan hukuk kuralları dediğim anda aklınıza sadece yazılı kurallar mı geliyordu? Yoksa yazılı ve yazısız kuralların hepsi mi? Tabii ki ne diyecektik biz buna? Yürürlükte bulunan kurallar bir, yazılı, diğer adıyla ne, neydi bunun adı arkadaşlar? Mevzuat. İki, yazısız, diğer adıyla örf, adet, hukuku. Yazılı, yazısız hukuk kurallarının kurallarının tümünü ifade eden, tümünü ifade eden hukuk tanımıdır. Hukuk tanımıdır diyoruz. Arkadaşlar bakın doğrudan kitabi tanımı ezberlemekten çok çok kolay. Hani bir kalıbın içine sıkışmamıza gerek yok. Biz şunu artık biliyoruz. Pozitif dediğim an aklımıza müsbet veya diğer adıyla ne gelecek? Olan hukuk. E o zaman olan hukuk dediğim anda şu anda. E peki şu anda bulunan hukuk yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümünü ifade ettiğine göre bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tümüne ne adı verilir? Pozitif, diğer adıyla müsbet, diğer adıyla olan hukuk adı verilir.
Yalnız artık elinize bir tane renkli kalem alıyorsunuz. Geldim buraya. Eğer soru içinde bir yazılı, iki yazısız, üç tümü kelimelerine vurgu görülmüşse bakın soruyu çözerken yazılı yazısızı bir arada gördüm. Cevap yüzde yüz ne olmak zorundadır? Pozitif. Soru içinde bir ülkede yürürlükte bulunan, yani adam sana her koşulda şunu demek zorunda değil. Bir ülkede yürürlükte bulunan yazılı yazısız diye kullanmaz. Bir ülkede yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tümünü ifade eden hukuk tanımı derse yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Yazılı ve yazısızı kapsadığı için pozitif, diğer adıyla müsbet hukuk dememiz gerekir. Ö S Y M'nin iki kez hem iki bin yedide hem iki bin sekizde K P S S sorusu olarak kullandığı hukuk dalının adı ise mevzu hukuk. Dürüstçe söyleyeyim, siz yukarıdaki tanımı biliyorsanız ekstra ayrı bir tanım bilmek zorunda değilsiniz. Geldim buraya, bir ülkede yürürlükte bulunan yazılı, diğer adıyla ne demiştik arkadaşlar? Mevzuat. O zaman mevzu hukuk dediğim anda mevzu hukuk bir ülkede ülkede belli bir zamanda belli zamanda belli zamandan kasıt ne zaman arkadaşlar? Şu anda, yani yürürlükte. Zamanda yürürlükte bulunan bulunan sadece yazılı mı yazısız mı? Hadi artık ben sizi duyuyorum. Ne diyeceğiz? Sadece yazılı. O zaman yürürlükte bulunan sadece yazılı hukuk kurallarıdır. Peki sevgili arkadaşlar, can kulağıyla şu soruyu bir dinleyin. Adam size soruyu şöyle sorsa, dese ki bir ülkede belli bir zamanda yetkili organ tarafından yapılan hukuk kurallarının tümünü ifade eden hukuk tanımı hangisidir? Sakın burada tümünü gördüğünüz anda gidip pozitife atlamayacaksınız. Eğer soruda bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tümü vurgusu yapmışsa tabii ki yazılı, yazısız tümünü kapsayan cevap pozitif hukuktur. Ancak soruda dikkat etmeniz gereken yer şurası. Bir ülkede yetkili organ tarafından yapılan hukuk kurallarının tümü dediği anda ikinci anahtar kelimemiz yetkili organca yapılan yapılan hukuk kurallarının tümüne veya kurallarına mevzu hukuk adı verilir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yasa yapmaya yetkili organ Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Meclis yazısız hukuk kuralı yapamayacağına göre soruda doğrudan yazılı yerine yetkili organca vurgusu yapılmışsa bile her koşulda cevap mevzu hukuk olmak zorundadır.
Peki arkadaşlar bakın azıcık soruyu farklılaştıralım. Sadece bakın anahtar kelimeleri bileceksiniz. Ancak sorunun kalıbı farklı gelebilir. Her zaman kulağını buradan tutmak zorunda değildir. Mesela soruda dedi ki bir ülkede yetkili organca yapılan belli bir dönemde yürürlükte kalan uygulama amacını yitirmiş bile olsa hala hüküm içinde yer alan kuralları ifade eden hukuk tanımı hangisidir? Mesela ben size deseydim ki hukuk kuralları günün koşullarını, çağın gereklerini yerine getiremediği için yasama organı tarafından kaldırılırsa ortaya çıkan hukuk tanımı hangisi olur? Tarihi hukuk. Yani diğer ifadeyle, basit ifadeyle uygulamadan kaldırılmış, kaldırılmış hukuk kurallarına biz ne diyeceğiz? Tarihi hukuk. Ancak soruya geri döndüm. Bakın. Bir ülkede belli bir zamanda uygulanmış, uygulama amacını yitirmiş bile olsa hala hüküm içinde yer alan kurallara ne adı verilir? Dikkat edin arkadaşlar, çok basit. Uygulama amacını yitirmiş ancak hüküm yani hala kural içinde var. Hala kural içinde bulunması bakın yürürlükte bulunan yazılı anlamına gelir. Yani cevap mevzu hukuk olur. Hocam anlamadım, bana bir örnek verir misin? Mesela şapka kanunu hala bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın koruduğu inkılap kanunları arasında var. Hocam ne demek inkılap kanunu? bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yapıldığında Atatürk'ün özellikle sosyal ve ekonomik alanda, daha doğrusu sosyal alanda çıkardığı kanunları korumuş ve bu kanunlara iptal davası açılamıyor. O zaman hala devlet memurlarının şapka giymesi zorunlu. Ancak uygulanıyor mu? Hayır. O zaman bakın aynı kapıya çıktı. Bir ülkede belli bir dönemde uygulanmış, uygulama amacını yitirmiş ancak hala hüküm içinde ve yürürlükte bulunan kuralların tümüne yine ne ad verilir? Mevzu hukuk adı verilir. Üçüncü hukuk tanımımızın adı tarihi hukuk. Şöyle düşünün arkadaşlar, günün koşulları, çağın gerekleri o kadar hızlı değişiyor ki hukuk buna doğal olarak cevap veremiyor. Cevap veremediği anda yeni hukuk kuralları yapılır, eski hukuk kuralları ortadan kaldırılır ki kaldırılan kısma ne adı verilir? Tarihi hukuk adı verilir. Mesela şöyle bir soru gelse, dese ki bir bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki Fatih Kanunnamesi. bir, iki, üç, dört sıraladım.
Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri farklı bir hukuk tanımına dahildir dediğim anda sakın gidip bunu atlamayacaksınız. Dikkat etmem gereken şu: kaldırılmış, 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 yürürlükte ve hala kural içinde mevcut. Bu nedenden dolayı seksen iki Anayasası hala yürürlükte ve yazılı olarak bulunduğu için mevzu, diğerlerinin tamamı ise uygulamadan kaldırıldığı için ne diyebiliriz arkadaşlar? Tarihi hukuk diyebiliriz. Peki sevgili dostlar, siz <coughs> haber dinlerken şunu dediğiniz hiç olmuyor mu? Ben böyle ülkenin de, böyle adaletin de, böyle hakimin de, tam buraya bir Recep İvedik videosu girmek güzel olur değil mi? Hakimin de desek arkadaşlar. Tabii biz tamamlamayalım da biz bunu. Peki bu eleştiri insan doğasında var değil mi? Yani olan değil, olmasını istediğiniz, olmasını beklediğiniz kurallar var. Bu kurallara neyle ulaşmaya çalışıyoruz? İnsan aklıyla. O zaman diyeceğim ki ideal, diğer adıyla doğal veya tabi hukuk. Doğal veya tabi hukuk. O zaman ne diyoruz? <clears throat> Bir ülkede bir ülkede olan değil, değil, olması istenilen kurallar toplamına doğal veya tabi hukuk denir. Veya diğer ifadeyle insan aklı ile ulaşılması planlanan kurallardır. Yalnız arkadaşlar ideal kurallar, daha doğrusu ideal hukuk dediğimiz kavram ütopiktir. Nasıl yani hocam ütopik? Çünkü ideal kavramı size göre farklı, bana göre farklı olabilir. Mesela ben diyorum ki şu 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 suçlar işlenirse karşılığı idam olmalı. Sen diyebilirsin ki hocam biz yirmi birinci yüzyıldayız. İdam kavramı insan onuruna yakışır bir kavram değildir. Bakın size göre ideal farklı, bana göre ideal farklı olabilir. Bu nedenden dolayı ideal hukuk bir ülkede olan değil, olması istenen veya insan aklı ile ulaşılması planlanan hukuk tanımına ideal hukuk adı verilir. Ve sevgili arkadaşlar yine bakın renkli kalemlerinizi elinize alıyorsunuz. Dört tanım, dört kelimeyle bitireceğiz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey. Eğer soru içinde yazılı ve yazısız kelimelerine vurgu görmüşsem cevap pozitif. Eğer soruda sadece yazılı veya yetkili organ kelimesine vurgu görmüşsem mevzu.
Eğer soruda uygulamadan kaldırılmış görmüşsem tarihi, soruda olması istenen görüyorsam ne diyeceğiz? İdeal hukuk dememiz gerekir. Tekrar, beraber tekrarlıyoruz. Sen de tekrarlıyorsun. Eğer soruda yazılı yazısız diyorsa pozitif. Sadece yazılı yetkili organ görüyorsam mevzu. Olması istenen, olması beklenen görüyorsam doğal. Eğer soruda uygulamadan kaldırılmış görüyorsam cevap yüzde yüz ne olmak zorundadır? Tarihi hukuk olmak zorundadır. Şimdi birkaç tane kalıpların dışına çıkıp farklı soru tipi uydurayım ben. Siz de cevap verin. Mesela <clears throat> soruda dese ki bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan yazılı, yazısız hukuk kurallarının günün koşulları ve çağın gereklerini yerine getirememesi ve yasama organı tarafından ortadan kaldırılmasıyla ortaya çıkan hukuk tanımı. Bakın uzattım, uzattım, uzattım. Ancak ne, nereye vurgu yaptım? Uygulamadan kaldırılmış. Eğer uygulamadan kaldırılmışa vurgu yapmışsa cevap ne olacaktır? Tarihi. Şimdi soruyu daha dikkatli dinle. Bir ülkede belli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının günün koşulları ve çağın gereklerini yerine getiremeyerek kaldırılmasına neden olan hukuk dalı hangisidir? Çoğumuz ne diye atladık? Tarih. Ancak kesinlikle hayır. Dikkat et soruya bak. Günün koşulları ve çağın gereklerini yerine getiremeyerek kaldırılmasına neden olan hukuk dalı dedim. E peki arkadaşlar, hukuk kuralları günün koşulları ve çağın gereklerini niye yakalayamaz? Çünkü insan olarak istek ve beklentilerimiz sürekli artar. İstek ve beklentilerimizin sürekli artması sonucunda hukuk kuralları, yani yürürlükte bulunan hukuk kuralları günün koşullarını yakalayamaz. Yerine yeni hukuk kuralları yapılır ve diğer kısmı kaldırılır. O zaman pozitif hukuku sürekli zorlayan, sürekli yenilemeye zorlayan hukuk dalı ideal veya tabii hukuktur. Soruda biz ne demiştik? Hukuk kurallarının günün koşullarını yakalayamayarak kaldırılmasına neden olan. Nedenini sorduğumuz için doğal veya tabii hukuk dememiz gerekir. Kaldırılan kısmını sorsaydık ne diyecektik? Tarihi hukuk dememiz gerekirdi sevgili arkadaşlar. O zaman bakın sorularda özellikle soru sormamın sebebi şu. Sadece buradaki kalıbı ezberleyip geçmek değil. Buradaki anahtar kelimelerle oradaki metni yorumladığınız anda soru ne kadar zor olursa olsun, soru ne kadar farklı sorulursa sorulsun çok kolay bir şekilde arkadaşlar soruyu çözmeniz Size olanak sağlar. Ve bileceğiniz bakın bu kadar basit. Bunu akılda tutmak çok zor değil. Yazılı, yazısız gördüğüm anda pozitif. Tümü gördüğümde pozitif. Sadece yazılı gördüm. Yetkili organ gördüm. Mevzu. Uygulamadan kaldırılmış tarihi, olması istenen, olması beklenen gördüğüm anda cevap doğal veya diğer adıyla tabii hukuk olur sevgili arkadaşlar. Diğer hukuk tanımımın adı beş. <clears throat> Şekli hukuk, altı maddi hukuk. Arkadaşlar şekli hukuk ve maddi hukuk soruda tek başına sorulmaz. Eğer size şekli hukuk soruyorsa maddi, maddi hukuk soruyorsa şekliyi bulduğunuz anda cevap <clears throat> otomatik olarak çıkmış olur. Maddi hukuk dediğimiz anda maddi hukuk eşit kişiler arası, kişiler arası ilişkiyi düzenleyen, düzenleyen hukuk kurallarıdır. Mesela sizle ben eşitim. O zaman arkadaşlar sizinle benim aramdaki ilişkiyi düzenleyen, bu statüyü koruyan kurallar maddi hukuktur. Örneğin evlenme, boşanma, miras, velayet, vesayet eşit kişiler arasında herkese bahşedilen haklardır. Bu nedenden dolayı hangi hukuk kapsamında yer alır? Maddi hukuk. Örneğin medeni hukuk eşitler arasındaki ilişkiyi düzenlediği için bir maddi hukuktur. E peki arkadaşlar eşitler arasında, yani sizinle benim aramda eşitler arası uyuşmazlıkların çözümündeki çözümündeki <clears throat> yola ise şekli hukuk denir. Hocam nasıl ayıracağız? Mesela sizinle benim aramda bir uyuşmazlık olur ise bu uyuşmazlık nerede çözülür? Mahallede, pardon tabii ki mahkemede çözülür değil mi? E peki arkadaşlar işin içine ne girdi bakın? Mahkemelerin, mahkemelerin yargılama usul ve esasları girdi. Usul ve esaslarında kullanılır. Geldim buraya. Şimdi anahtar kelimelerimi belirliyorum. Eğer soru içinde bir usul, iki yargılama kelimelerini görüyorsam yüzde yüz şekli, soru içinde eşit kişilere vurgu görüyorsam cevap yüzde yüz maddi olmak zorundadır. Arkadaşlar mesela soru şöyle gelse, dese ki bir ceza hukuku, iki medeni hukuk, Üç. Adli yargılama hukuku. Hukuku. Dört. Medeni usul hukuku diye sıraladım. İster maddiyi sorsun, ister şekliyi sorsun fark etmez. Döndüm bu tarafa. Eğer soruda usul ve yargılama kelimelerini görmüşsem hiç uğraşmıyorum bakın. Usul dedim, yuvarlak içine aldım. Yargılama dedim, <coughs> Yargı, yuvarlak içine aldım. Usul ve yargılama kelimelerini görmüşsem her koşulda şekli, bu kelimeleri görmediğim her yerde yüzde yüz ne bulunur arkadaşlar? Maddi hukuk olur. Nasıl yani? Çoğu kişi diyor ki hocam ceza nasıl maddi olur? Arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz olayı bakın. Mesela adam öldürmenin cezası ağırlaştırılmış müebbettir. Bu herkes için genel ve geçerli bir kural değil midir? O zaman herkes için geçerliyse ne diyeceğiz? Maddi. Evlenme, boşanma, miras, velayet vesaire herkes için geçerli, maddi. E peki boşanma herkes için bir hak olmasına rağmen işin içinde boşanma davası varsa bak işin içine dava girdi. Ne girdi? Usul. Ceza belli ama yargılama sürecine geçtik. Ne diyeceğiz? Yargılama veya usul dememiz gerekiyor. Yani olayın ana mantığı çok basittir. Soru içinde usul ve yargılama kelimelerini vurgu görmüşsem cevap ne diyeceğiz? Şekli. Bunun dışındakilerin hepsi maddi hukuktur. Hatta arkadaşlar bakın şekli hukuk üç tane, dördüncüsü zaten elimizde yok. Bunlardan birincisinin adı medeni usul. İkincisi C M K yani Ceza Muhakemeleri Kanunu. Üçüncüsü ise H M K yani Medeni Usul Hukuku. Dikkat ediyor musunuz bakın? Usul, usul, yargılama. Gördüğüm anda cevap otomatik olarak şekli. Bunun dışındakilerin tamamı ise nedir arkadaşlar? Maddi hukuktur. Son iki tanımımızın birincisinin adı subjektif hukuk. Hocam atma din kardeşiyiz. Subjektif hukuk olur mu? Kişiden kişiye göre değişken hukuk olur mu? Tabii ki olmaz. Ancak subjektif hukuk, hukukun insanlara bahşettiği, hukukun insanlara bahşettiği değişken Hak kavramıdır. Hak kavramıdır. Yani soru içinde hakkın tanımı varsa, hakka vurgu yapılmışsa cevap yüzde yüz subjektiftir. Mesela kadın hakları, ikincisi her ne kadar erkek hakları desem de ikincisinin herhangi bir hakkı yoktur değil mi? O zaman değişken özellik gösteriyorsa ne diyeceğiz? Subjektif hukuk dememiz gerekir. Son tanımımız ise objektif hukuk. Objektif hukuk soyut, sürekli ve herkes için, herkes için geçerli olan hukuk kurallarının tümüne verilen genel tanımın adı objektif hukuktur. Döndüm başa. Şimdi hep birlikte arkadaşlar konuyu beraber üç dört cümlede beraber topluyoruz. Döndüm başa. Eğer soruda yazılı, yazısız tümü kelimelerine vurgu gelmişse cevap sizden gelecek artık. Ne diyeceğiz? Pozitif. Eğer soruda yazılı, yetkili organ kelimelerine vurgu gelmişse mevzu. Soruda uygulamadan kaldırılmış diyorsa tarihi, insan aklı ile ulaşılması gereken diyorsa doğal veya diğer ifadeyle ideal. Eğer soruda eşit kişilere vurgu yapılmışsa maddi, usul ve yargılama kelimeleri varsa şekli, hak kavramına vurgu yapılmışsa subjektif, genel ve herkes için geçerliyse ne diyeceğiz arkadaşlar? Objektif hukuk dememiz gerekir. Sevgili dostlar, bakın dikkat ediyorsanız olayları elden geldiği kadar basitleştireceğiz. Her ne kadar konunun bütünlüğünü vermek için anlatsak bile soru çözümünde birkaç kelime bizim için yeterli olacak. Bunu bütün videolarımızda yapacağız. İşinizi kolaylaştıracağız. Vatandaşlığı full yapacağız ve bu sene atanacağız. O sene bu sene olacak. Kendinize iyi bakın.